Asgari ücret Türk mevzuatına 1938 tarihinde 3008 sayılı İş Kanunu ile girmiştir. 1936 yılındaki 3008 sayılı İş Kanunu sonrası yaşanan İkinci Dünya Savaşı ve beraberindeki olumsuz ekonomik koşullar altında asgari ücret uygulama alanı bulunamamıştır. 1951 yılında yayımlanan yönetmelikten sonra asgari ücret tespiti yerel komisyonlar aracılığıyla iş kolu esasına göre yapılmıştır. İlk kez 1968 yılında çıkan yönetmeliğin uygulaması olarak 1969 yılında 6 farklı bölgede 26 ili kapsayan uygulama yapılmıştır. Bu uygulamada 16 yaş ayrımına göre asgari ücret belirlenmiştir. 2014 yılından itibaren ise asgari ücrette 16 yaş ve üst sınırı uygulamasına son verilmiştir. Bununla birlikte her bölgede, her ilde ve her yaş grubunun işçi için tek bir asgari ücret uygulanacaktır.